Herkese merhaba, ben Sena. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir diğer bitirdiğim ürünler videosuyla karşınızdayım. Umarım keyifle izlersiniz. Evet, yaz döneminde en çok yaptığımız şey güneş koruyucu kullanmak olduğu için ki ben bu yaz çok fenayım bu konuda. Ne oldu bana bilmiyorum. Ve double cleanse yaptığım için, yani çifte temizlik yaptığım için bundan bahsetmeye gerek yok herhalde. Ama hadi bahsedeyim. Önce yağ bazlı bir şey kullanıp, sonra temizleyici geçiyoruz. Traktör falan geçiyor herhalde, bilmiyorum. İki tane temizleme yağım var. Caudalie'ninkini bayağıdır kullanıyorum zaten, kocaman. Bunu da bu geçen hafta denedim. Bu Klairs'in. Bunu bayağıdır denemek istiyordum. Caudalie'ninkisi iyi, güzel. Evet, güzel çıkarıyor. Ama ayçiçek yağı kokusu o kadar baskın ki bundan birazcık bana fenalık geldi artık. Ama güzel çıkarıyor. Buysa buna kıyasla Klairs'inkisi, bu da Gentle Black Deep Cleansing Oil. Bu biraz daha yağlı bir hissi var ama bu da güzel çıkarıyor. Aralarındaki fark neymiş? Bunu da ben de bir kere deneyebildim ama aralarındaki fark neymiş? Bu rimeli bence bariz bir şekilde daha iyi çıkarıyor. Ama yani ikisi de temizleme yağı zaten ilk katman olduğu için ikisi de iyi, fark etmez. Sonra geldik bir diğer temizleyiciye. Bunu ikinciye bitiriyorum. 40 küsür liraya gratiste. Benim çok çok beğendiğim bir temizleyici. Ne kurutuyor ne pek bir şey bırakıyor geride. O açıdan herkese öneriyorum. Bir diğer temizleyici. Ben bundan nasıl bahsetmedim? Bütün arkadaşlarıma CeraVe, CeraVe, CeraVe diyorum. Gerçi CeraVe diyorum da ne oluyor? CeraVe Türkiye'de diye çarşaf çarşaf reklam görüyoruz. CeraVe'nin 3 tane ürünü var Türkiye'de. Ne var? Temizleyiciler. Birkaç tane temizleyicisi. SA yazan ayak kremi. Bir de SPF 25'li gündüz kremi. Nerede Dr. Murad'ın muadil olduğu söylenen retinol kremi? Yok. O yüzden Türkiye'deki CeraVe'lerden gidelim. Bu Hydrating Cleanser. Aslında nemlendiren ve köpürmeyen temizleyici. Ama bunun içinde foaming cleanser'ı var bunun. Köpüren temizleyicisi var. Bunu tatile giderken içine foaming doldurmuştum. Ben iki temizleyicisini de çok beğeniyorum. Hydrating de çok güzel, foaming de çok güzel. Temizleyiciler ben çok kullandığım için, hani yani çok kurutmadığı sürece foaming'den yana kullanıyorum tercihimi. Ama bence ikisi de güzel, yani istediğinizi alabilirsiniz. Bir diğer şampuan. Phyto'nun keratin şampuanı. Keratinli şampuanlardan daha önce bahsettiğimde galiba Çiğ'ninkinden bahsetmiştim. Galiba yıpranmış saçların kullanması gerekiyor demiştim ama bu öyle olmadı. Bundan memnun kaldım. Ama işte şampuan konusunda böyle heh buymuş diyemediğim için daha böyle bir sürü ürün denemeyi düşünüyorum. Bakalım gelen şeyleri, yorumları da alacağım sırayla. Bitirdiğim bir ürün bu. Bu da bitirmediğim bir diğer ürün. Bunları birlikte kullandığımı söylemeyi unutmayayım diye yan yana tuttum. Bu Sephora'nın bana bayağı bir fazla gönderdiği deneme Boy Hyaluronic Asidi galiba. All Day Hydrator yazıyor üstünde. Evet, hyaluronik asitmiş. Bu parfümlü olduğu için ve ben hyaluronik asit kullanmayı durduracağım için. Çünkü yani işte daha önce de söylemiştim, takip ettiğim zaten çok vakit bulamadığım için birkaç tane dermatolog takip ediyorum. Onlar da diyorlar ki evet, hyaluronik asit nemi, suyu böyle cildin yüzeyine çekiyor ama derinin ne kadar altından çektiğini bilmediğimiz için diyorlar. İşte hani uzun vadedeki etkilerini bilemeyiz. Belki de nemsiz bırakacak kadar çok çekiyor diyorlar. Velhasıl ben bunu hadi dedim gelmişken kullanayım. El kremi olarak şununla birleştirip kullandım ve çok memnun kaldım. Çünkü bu da çok hafif yapılı, bu da çok hafif yapılı ve ben normalde el kremi kullanmam. Bu Weleda'nın bademli el kremi. Normalde el kremi kullanmam. Yapış yapış histen rahatsız olurum. Ama o ikisinin birleşimini beğendiğim için yer vermeye karar verdim. Geçtik. Benim <sighs> bitmedi zaten. Çöpe atacağım bir diğer ürün. Bobbi Brown'un, bu eski olduğu için çöpe atıyorum. Çok eskidi. Kullanmaya kullanmaya kalmış burada. Yoksa verirdim kullanan birisine. Repair Moisture Cream. Repair Moisture Cream'i, yani yüz nemlendirici kremi. Bobbi Brown'un kremleriyle anlaşamama sebebim içlerindeki parfüm. O limonenler, linalool'lar bana dokunuyorlar. Böyle bir şey yapıyor, hassaslık yaratıyor bende. Zaten bunlar deneme boydu. Almayı da düşünmüyorum ama. Kullanıp memnun kalanlar keyifle kullanmaya devam edebilirler. Geldik. Son çektiğim makyaj videosunda aynasını kullandığım ve bugüne kadar hep aynasını kullandığım, çünkü kendisini pek beğenmediğim Nars'ın eski krem fondötenine. Bu çok eski. Annemin yazdığında çekmecede buldum bunu. Bunun aynası yatay olduğu için böyle göz makyajlarında falan çok rahat ettiğim bir ayna tipiydi. Çok uzun yıllar kullandım ama işte biliyorsunuz Nars'ın ambalajı işte bu. Yani ellerim yapış yapış oluyor bile. Artık galiba o şeyler öyle değil. O Afterglow muydu? Yanlış söylemeyeyim. Yeni şeyleri öyle değil. Ama bu fondöteni ya da işte krem fondötenleri galiba biraz fazla yoğun yapılı bulduğum için aslında o kadar da kullanmayı sevmiyorum. Bunu da artık çöpe atıyorum. İçinde biraz kalmıştı ama çöpe atıyorum ve yenisini almayacağım. Krem fondöten almayı düşünmüyorum çünkü bir süre. Herhalde elimdeki hep sıvılarla idare ederim ve pompalılarla idare ederim. Çünkü bu parmakla mı, süngerle mi, fırçayla mı olayı bakteri açısından beni biraz rahatsız ediyor. Evet, bitirdiğim ürünlerden bahsettiğim bu videonun sonuna geldik. Umarım merak ettiğiniz bir ürüne rastlamışsınızdır ve keyifle izlemişsinizdir. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.